Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene cezalı bir oyunla karşınızdayız. İkisi de mi Deli ailesine hoş geldiniz. Bugün gene can, çok sağlam bir oyunla e, yani bir konsept düzenlemeye çalıştık. İnşallah beğenirsiniz. Oyunumuz şöyle e, su e, nefes tutma yarışması yapacağız suyun altında. E, bu on şeyden olacak. on levelden şey yapacak. Tutulacak. E, on şeyini geçen, yani kim daha çok puan alırsa o kazanmış olacak. Kaybeden de gördüğünüz gibi e, cezalarımız var. İşte ketçapımız var, tereyağı var. E, adını bilmediğim bir sürü çamurla, işte bir sürü sinek, bir sürü şeyler var. Su karıştırdık. Elma sirkesi var, süt. Sütü de bunun içine katmayı düşünüyorum. İki tane yumurtamız var. Bakalım neler olacak, kim kaybedecek. Hadi videomuza geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar deyip bunların hepsini yere dövsem ne yaparsın acaba benim? Nasıl bir şekilde döversin?
Vallahi birazdan zaten sen kaybedeceksin ya, o zaman görürsün diyorum ben sana. <laughs> Bu oyunu ben kazanacağım. Bu oyunun tek bir galibiyeti var. Tek birincisi var, o da benim. Birazdan göreceksiniz. Rağmen onu yeneceğim. Onu mahvedeceğim. Onu ketçap, sirke, tereyağı, çamurlu su, yumurta, süt hepsini kafasında patlatacağım. O banyo et, yani on hamama gidecek, o koku onun üstüne çıkmayacak. Şimdi ilk sırayı Eray'a verdik. Eray başlayacak. Ee, bakalım kaç saniye tutacak. Hadi Eray başla. Seni bekliyoruz. Hadi bakalım. bir, iki, üç, bandır. bir, iki, üç, dört. Suyun içinde nefes alma. Geri zekalı ya. Çamur hep pislik ettin ya.
Işıl ışıl her yer, her, her yer sanki pavyon. Bu, bu seferki iyiymiş kardeş bir daha.
Yavaş kalk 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 kalk. Tamam arkadaşlar, Eray on bir saniye durdu. Bakalım şimdi ben kaç saniye duracağım. Hadi bana gidelim bakalım bakalım bana. Şimdi sıra bende. Bakalım ben kaç saniye duracağım. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Enerjimi toplamam lazım. Suya kafa atan ilk insan ben olacağım galiba. Amına koyayım, bunun içine kıl kaçmış ya.
Abi şöyle söyleyeyim mi?
Ne?
Yok, bir, iki, üç böyle.
E zaten öyle sayacaksın oğlum.
Tamam.
Hadi başlat. Başladın mı video?
Evet.
Tamam oğlum, çok pis pusu ya. Bir. Üf, şuraya bak. İki. Üç.
Nereye nereye? Çeto! Çeto!
Hadi abla.
Kaç?
beş. on beş saniye.
Arkadaşlar. Ee, gerçekten suyun dibinde durmak çok zor. Çünkü suyun etrafı basınç. <laughs> Hasta oldum amına koyayım. Şey olduğu için, basıncı az olduğu için az olduğu için basınç daralan ya. İnsan harbi bayağı bir zorlanıyor yani. Normalde denizde otuz saniye falan tutuyor. Burada on beş saniye geçemedik. Neyse. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gir. Bak iç, suyun içinde nefes alma, tamam mı?
Tamam. Bir. iki.
üç hadi. bir iki üç dört. Geri zekalı kafasında tam sokmuyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ama oyun sonunda cezalarımız çok ağır olacak. <laughs> Bayağı bir ağır olacak. Ketçap, sirke, çamur falan da iyi. Çamurun içinde böyle kıllar falan var. Tamam mı Eray?
Evet.
Tamam. Görüşlerini alalım.
Kaç saniye?
Valla on bir saniye falan durdun.
on bir mi?
Evet.
Ya ne on bir ya?
Şaka yaptım şaka.
Ben hızlı sayıyorum sandım.
on üç saniye. on üç saniye. Oğlum hızlı saymayla alakası yok. Ben normal saniye sayar gibi sayıyorum yani. Normal saniyesi gibi sayıyorum. Sağ üstünü mahvetmişsin. Neyse na- na- nasıl oluyor suyun dibinde? Harbiden anlat bakayım.
Bir şey oluyor harbiden basınçlı böyle su. Böyle.
Şey yok ya hani böyle e, deniz gibi geniş alan değil. Kulaklarına vuruyor böyle basınç. Sanki böyle bak zaten gördünüz dışarı çıkar çıkmaz ben böyle direkt böyle hapşurdum yani. Harbiden zor. Neyse hadi şimdi gidelim bana bakalım. Evet. Vallahi açıkçası ben on dedim de beşte bitiresim var benim bu oyunu ya. Çok zor. Gerçekten çok zor. Hani bayağı zorlanıyor insan. Bir de ikide bir aynı böyle şeye giriyoruz. Suda yenilenmiyor. İkimizin burnunun pisliği misliği artık yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kanalımızın ismi gibi biz de davranmamız lazım. Ben giriyorum yere. Hadi saymaya başla.
Bir, iki, on beş.
Lan hep de mi on beşte oluyor bu ya? Sen doğru sayıyorsun değil mi?
Vallahi doğru sayıyorum.
on beşten mi bitti?
Evet.
Emin misin?
Emin.
Ee, şey nasıl sayıyorsun sen söyle bakayım bana.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ben on altı diye saydım çünkü. Ee, kamerayı niye oynatıyorsun oğlum sayarken? Geri zekalı mısın sen? <laughs> Allah. Neyse, ee, böyle mi saydın?
Aynen.
Tamam neyse hadi sana gidelim bari. Ne yapıyorsun oğlum?
Ağlıyor.
Havluyu mu siliyorsun?
Ee,
Oğlum şimdi suya girmeyecek misin sen?
evet.
E niye siliyorsun ki? E, geri zekalı ya.
Ne bileyim.
<laughs> Eray, Eray, Eray. Şimdi kaç saniye durursun sence? Şey yap bakayım bir tahmin et. Sence kaç saniye durursun?
Ya ben yine on bir falan.
He? Ya yürü git oradan ya. Biz mi yiyorsun anasını satayım? Zaten sen hep, sen hep on beş olmuşsun, biz on bir olmuşuz. Hadi. Neyse Eray hadi. Sıra sende, gir bakayım şimdi suya. Kaç saniye duracaksın?
bir, iki,
Aferin lan sana. on dokuz saniye durdun. Aferin lan sana.
oh.
He? Dur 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 dur. Al al. Al sil. Al sil. Al sil. Aferin lan sana Eray. Aferin lan. E, cezalar burada duruyor. Cezalarımız burada. Ben büyük ihtimal bu sütle sütle e, bu çamuru karıştıracağım arkadaşlar. İçine bakın. Bakın ne kadar pis olduğunu. Sadece içinde çamur da yok. Bunun içinde kıl da var. Biz bunu saksının dibinden aldık. Gerçekten çok pis. Tereyağı. Tarihi geçmiş tereyağı.
Ya da sirke.
Sirke hadi neyse.
Ben
Sirke zaten ben sirkeye benim alerjim var. Bakalım ne olacak.
ben kokusundan bile tiskiniyorum.
Bakalım artık. Evet aydınımız güzel aydınımız. Böyle biraz kamera kötü gözüküyor ama. Aydınımız güzel aydınımız. Ben böyle Aydın'ı görüyorum. Aydın benim ayaklarımın altında yani. Hadi neyse şimdi bana geçiyoruz değil mi? Sıra bende. Ee, bu üçüncü oyun değil mi Eray?
Evet.
Bu üçüncü oyun. Sen ilk on bir on bir yaptın. on dokuz yaptın.
Aha.
Ben on beş on beş yaptım. otuz yaptım. Şu an üçüncü oyun bende, şimdi bana geliyor sıra.
Ben kaç yaptım abi?
Sen on bir on bir yirmi iki ön sana hesaplayacağız. on bir on bir on dokuz.
Tamam.
Hadi bak ben senin gibi yavaş da saymadım ha bak.
Tamam. Böyle sayacağım değil mi?
Hadi. Ha?
bir, iki, üç, dört böyle sayacağım.
Aynen.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş. Ben böyle saydım yani. Hadi neyse hadi.
Tamam tamam. Oha.
Şimdi üçüncü oyundayız. Geleneksel dansımı bir kere yapmak istiyorum.
Nereye nereye? Çeto! Çeto!
Hadi abla.
Kana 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 pasta
Nereye gidiyorsunuz ya? Oturun biraz.
Alo!
pasta pasta
Örümcek adam mısın lan sen?
Evet.
benya.
Dövdüler mi lan seni vicdansızlar?
Haydi videoya gidelim.
Belki.
Haydi. Gidiyoruz.
Hadi.
Gidiyoruz. Haydi. Oğlum su da çok pislenmiş lan. Eray, sakın nefes alma ha içinde.
Aynen ha. Biliyorum abi, alır mıyız zaten?
Harbi diyorum çok pislenmiş ya.
Genzime gider.
Oğlum biz kaç gündür banyo etmiyoruz lan. Suyumuz selimiz hep suyun içine toplamış.
<laughs>
<laughs> Allah kahretsin. Neyse başlıyorum. Eray, hainlik yapma, adam ol.
Efendim.
Bir.
İki, üç.
Arkadaşlar, koronadan dolayı normalde benim bugün ee, lastik sökme şey yapacaktık, kışkırtma yapacaktık. Arabaların lastiklerini sökmüş gibi yapıp adamları korkutacaktık veya işte insanları, milleti korkutacaktık. Koronadan dolayı e, biz de böyle bir şey yapmayı planladık. Ama bu da eğlenceli yani, inşallah şey olursunuz, mutlu olursunuz. Bu işimi de en şeyi bekliyorum ben. Ceza zamanı geldiği zaman o zaman daha eğlenceli olacak. Ee, benim gerçekten nefesim tutma çok zor yani. Tutamıyorum. Neyse, Eray'a geçelim. Tam bir dakika. Yem Eray, yemin edebilir misin?
Ah.
Neden? Neden peki?
Bir defa olmadığına yemin ederim.
Tamam hadi neyse hadi. Hadi başla.
İki, ay, üç.
Baş... Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet Eray, on yedi saniye. on yedi saniye.
Uslum geçti.
Usluğun mu geçti? Oğlum on yedi saniyesi on dokuz saniye durmuş adamsın lan.
Abi bu sefer biraz yavaş saydım.
Neyi?
Sayıyı.
Yok lan, normal saydım oğlum. Ciddi söylüyorum normal.
Kalbim duracaktı bir yana.
İşte insan böyle daralıyor değil mi?
Aynen.
Şu an kaç oldu? Sen kaç yaptın?
on bir, on bir, on dokuz, on sekiz.
Tamam. Hadi madem bana gidiyorsun.
Hadi gidelim. Bak. Bu dördüncü oyun beşte bitirelim arkadaşlar. Çünkü gerçekten ikimize çok kötü olduk. Zaten ceza verirken birbirimize kim zaten büyük ihtimal Eray kaybetti. Eray'ı cezalandırırken ben orada eğlendireceğim sizi söz. Bu seferlik beşte bitirelim. Suda pislendi. Nefes alma çok zor. Biliyorsunuz korona da var. Mikrop kapacağız. Hadi. bir, iki,
üç,
üç.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Eray senin ben bu kadar yavaş sayılır mı? Kalbim duracaktı ya. Ben sana o kadar yavaş mı saydım koçum? Delikanlı ol şimdi.
Aynı saydık.
Ya git. on yedi, on sekiz. Ben böyle mi saydım sana? yedi, sekiz, dokuz. Böyle saydım ben sana. Neyse yapacak bir şey yok. Gene yirmi yaptım.
Bana gidelim hadi.
Arkadaşlar. Ben büyük ihtimal hasta olacağım.
Ben hele ben.
Ben büyük ihtimal hasta olacağım yani.
Kıyafetim bile ıslandı benim.
Bakalım. Ah. Oğlum çok kötü oldum lan. Bir de bu işin cezası var. Allah. Bir de bu işin cezası var. En eğlenceli yeri. Neyse Eray'a geçelim. Bir. iki. Dumdur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi saniye. Oğlum bu kadar kendi kasmana gerek yok. Fayansları kırdın lan. O nasıl bir patinaj atıcı? Pata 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 pata. <laughs> Salak. Ayakları nasıl yere vuruyor ya? Oğlum manyak mısın? Neyse nasıl iyi mi? Saça bak. Saça bak. <laughs> Ne oldu lan?
Şemsettin Bey saçı.
He? Ne oldu? Ne oldu ne oldu? <laughs> Selam gibi.
Daraldım.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Hadi neyse bana gidelim. Son oyundayız arkadaşlar. Ya hak deyip bu sefer hür ileri suyun dibinde tabi Eray'ın saymasına bağlı yirmi bir saniye duracağım. yirmi bir saniye.
İnşallah.
Ama Eray bak düzgün say, tamam mı?
Tamam tamam. Ben şu an on bir, on bir, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Of.
Neler hissediyorum?
Arkadaşlar nefes almam lazım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Oh.
Aaaa, yirmi beş bilerek durdum Erzurum plakası diye aga.
Oha vallahi.
Yemin ediyorum. <laughs> Ama var ya, harbi diyorum çok efsane oldum. Şu an benim kafamı yaşamak istersiniz belki. Bak yemin ediyorum bak böyle bir böyle bir güzel ananı sikeyim, böyle bir güzel kafa yok. Böyle bir güzel kafa yok. Ben bu suya uçarak girebilirim belki. Ya da vazgeçtim ya. Ne bakıyorsunuz oğlum girecekmiş gibi.
<laughs> Hadi abi ceza şimdi geçelim oraya oyunumuza.
Eray şimdi senin on bir, on bir, yirmi, yirmi dört.
Hayır.
Sen bir sus. on bir, on bir kaç yapar? yirmi, yirmi iki yapar.
Evet.
Tamam mı? yirmi iki, on sekiz mi yapmıştın?
Evet.
yirmi iki emin misin bak? on sekiz mi yapmıştın?
Eminim, eminim, eminim.
Hayır, on sekiz yapmamıştın sen.
on sekiz yaptım az önce söyledim ben sana.
Hayır.
on bir on bir dedim, on sekiz dedim, on dokuz yirmi yaptım.
Tamam o yirmi iki, tamam hadi on sekiz sayalım. yirmi iki on sekiz eklemeyin. Matematik çok kötü lan.
yirmi iki.
kırk. kırk yapar. Ee, şimdi bir de kırka kaç?
on dokuz.
on dokuz ekle. elli dokuz. elli dokuz. Sen elli dokuz.
E hayır, yirmi de var.
Ne yirmi daha var?
yirmiyi saymadık.
Oğlum sen yanlış hesaplatıyorsun la.
Ya yirmiyi saymadık vallahi billahi.
Tamam elli dokuz hadi. Tamam lan hadi yetmiş dokuz. Bu işte bir yanlışlık var. Benim daha fazla çıkmam lazım. Birazdan ben senden az çıkarsam yeniden hesaplayacağız, tamam mı?
yetmiş dokuz. Tamam.
Hadi yetmiş dokuz.
Evet.
Arkadaşlar ee, bir şeyde yanlış oldu. Biz sayıları unuttuk. Geri zekalı gibi yazmadık. Şey yapacağız şimdi. iki dakika bekleyin. Biz bir hesap yapalım. Bakalım bir kaç yapmışız. Ona göre hemen yeniden hesaplamalara başlayıp cezalara başlayacağız. Arkadaşlar hesapladık. Eray seksen çıktı.
Sen.
Ben doksan dokuz çıktım. Allah'ın adıyla. doksan dokuz. Ulan gene Eray oldu. Şimdi diyeceksiniz ki Eray'a mı yetiyor gücün? Öyle demeyin arkadaşlar. Yemin ederim bazen beni yendiği öyle günler oluyor ki. Şu an ben oyunlarda yeniyorum. Bakmayın o ufak ben büyük falan. Alakası yok. İmkanı yok. Yeniyor beni. Öyle bir yeniyor ki.
Bazen ya iddialara giriyoruz, her seferinde o kazanıyor. Bilmiyorum, oyunda galiba benim şansım yaver gidiyor. Neyse cezaları göster şimdi. Eray bunları şimdi birazdan tadacaksın.
Ay o çamuruz bak kafanla atma ya.
Beni ilgilendirmez.
Of.
Ceza. Ceza cezadır şimdi.
Hele sirke mi? Bak kusarım ha, kusarım.
Sen şimdi e, hangisinden başlamak istersin Eraycığım?
Ay.
Hangisinden bir Hangisinden başlamak istersin Eraycığım? Hangisini ilk başta tadacaksın? Ketçapı sevdiğin için mi?
Bu bu ketçap ağzıma atarım bunu.
Tamam. O zaman ilk ondan sonra hangisine geçelim Eraycığım? Orasını ben seçeyim, hadi boş ver. Hadi birazdan şimdi senin cezanı yapacağız. Bekle. Arkadaşlar o kadar pis ki. Makine bak. Bö, bö. Neyse Eray geliyor. Birazdan onu mahvedeceğim. Onu mahvedeceğim. Arkadaşlar şu en kötüsü zaten, içine bakar mısınız ya? Allah kahretsin. <laughs> Hacı önce zevk sigaramı içmem lazım. Zevk, sig- zevk sigaramı içmeden yapamam.
Abi o zaman sen sigaranı iç. Biz videoya geçelim.
Arkadaşlar kıyamadım. Benim canım kardeşime kıyamadım. Onun için, sizin için ben de hepsinin tadına bakacağım.
Allah razı olsun.
Allah kahretsin.
Abicim benim.
Hepsi senin için Eraycığım. Sizin için kanal.
Allah razı olsun.
Sizin için izleyenlerim. Hepsi sizin için bu fedakarlıklara katlanıyorum.
Videomuza geçelim.
İlk Eray, Eray'la başlıyoruz.
Ketçap dökecektim, ben seçtim.
Sonra ondan sonra bana geçeriz. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Ketçap gelmiyor lan. Ay! Dur şöyle azıcık da şey yapayım şöyle ensene doğru dökeyim.
Ay.
Oh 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 oh.
Biraz ağzıma dök, ağzıma.
Ağzını aç, aç ağzını. Yukarıdan dökeceğim. <laughs> Dur daha dur daha bitmedi ketçap. Tamam. Şimdi tereyağına geçiyoruz.
Oha! Ağzıma tükürdüm.
Ay tipe bak. <laughs> Dur karıştıralım şunu.
Ay!
Şimdi asıl şeye geldik. Oğlum ellerim kayıyor lan. Tutamıyorum.
Arkadaşlar şuna baksanıza.
Dur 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 dur.
Hayır, çamur olmaz. Çamur olmaz.
Aha yumurta kırıldı vallahi. Vallahi yumurta kırıldı.
Ha dök o zaman yumurtayı üstüme.
Tutamıyorum. Gel.
Abi olmaz. Abi hepsini dökme.
Hazır mısın? Gel gel, tamam hepsini dökmeyeceğim.
Ya gözüme kaçar.
Hepsini dökmeyeceğim, söz.
Gözüme kaçar.
Tamam şuradan dökeceğim.
Ya.
<laughs> Oğlum çamurlu yeri bana denk geldi lan. Sıra sirkemizde.
Aa, dondum.
Şunun ağzını aç bakayım.
Az insaf insaf.
Şunun ağzını aç. <laughs>
Saçıma baksanıza.
Ya aşağı gitmesin, aşağıda çamaşırlar var.
Ya bak kafam dökme ya. Üşüdüm ya.
Tamam.
Arkadaşlar.
Sıra sıra şimdi sütümüze geldi.
Ee, iğrenç. Abi çok kötü kokuyor.
Yapacak bir şey yok.
Öf, sirke ne bu? Aa.
Gel gel. Azıcık da süt.
Aa, yeter yeter yeter. Yeter.
Şimdi Eray'ın cezası bitti. Dur Eray'ı azıcık karıştıralım şöyle. Dur gel şöyle. Dur yavaş aşağı gitmesin ha.
Ya güzel oldu.
Aşağı gitmesin, aşağıda milletin çamaşırları var. Oh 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 oh. Eray nasıl hissediyorsun kendini? Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok kötü, çok kötü kokuyor.
Hadi şimdi bana gidelim.
Evet, şimdi bittin sen, bittin. Sen bittin.
Arkadaşlar ben bu yedim. Bu oyunu sonra eleyebilir miyiz? Oğlum bak sirke kafadan aşağı dökme yok. Ben senin kafandan aşağı dökmedim bir kere.
Elma sirkesi.
Tamam hadi. Dök.
Çok kötü kokuyor. Gel buraya.
Dök. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Arkadaşlar çok pis bu ya. Oğlum leş gibi kokuyor lan bu.
Evet.
Yemin ediyorum leş gibi kokuyor.
Gel birazcık bundan sıkalım.
Ketçap, tereyağı mı dökeceksin?
Evet arkadaşlar şöyle tereyağı. Gel.
Tamam hadi dök, dök. Kafamdan aşağı mı döküyorsun?
Evet evet.
Oğlum Allah seni kahretsin ya.
Gel kafana getir. Az eğil.
Tamam.
Eğil.
Amına koyayım domalıyım istiyorsan. <laughs> Pezevenk. Allah kahretsin. Oğlum yeter lan. Hiç ben sana bu kadar döktüm mü lan? Sırası. Oğlum bu çok...
Sessiz ol.
<coughs> Oğlum bu leş gibi kokuyor lan. Tamam. Ah. Arkadaşlar görüyorsunuz ben sana bu kadar döktüm mü? Bu kadar döktüm mü ben sana?
Tamam az dökeyim.
Oğlum kamerayı bana doğru tutsana. Ne yapıyorsun? Tamam. Ah yeter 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 yeter.
Bir tane daha yumurta.
Abi ben sana yumurta yaptım mı?
Abi neden getirdik yumurtaları?
Tamam hadi lan hadi tamam hadi. Hadi ben seninki.
Gel kafanda kıracağım. <laughs>
Kamerayı bana tut. Geri zekalı nereye tutuyorsun ki ya? Aa kafam.
Özür dilerim.
Geri zekalı elini niye vuruyorsun öküz?
Özür dilerim. Evet, dur kendi kafamda kırayım.
Mal herif.
Oh.
Kırılmıyor lan. Heh. Tamam hadi. Kamerayı bana tut. Kamerayı nereye tutuyor? Özürlü bu ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz halimi.
Gel saçını ovalayayım.
Görüyorsunuz değil mi? Bak nelere katlanıyoruz bak. Allah seni kahretsin ya.
Dur arkamda yapayım.
Oğlum ben sana bu kadar yapmamıştım ya. Ah. Ah.
Dur çamur kaldı bir tek.
Çamur mu kaldı?
Evet.
Çamur da mı yapacaksın? Vicdansız. Vicdansız. Ah, ah yeter yeter. Ah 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 ah. Ah. Arkadaşlar görüyorsunuz halimi.
Elim pis abi. Dur videoyu dondursana, ben yapamıyorum.
<laughs> Dur. Geri zekalı ya. Arkadaşlar halimizi görüyorsunuz. Bak halimizi görüyorsunuz bak. Kafamın haline bak. Bak. Şuraya bak.
Arkanda abi, arkanı çeker.
Arkam al al çek.
Elim pis.
Al şu, şu elinle tut. Şu elinle tut.
Nasıl bir dakika.
<laughs> Allah kahretsin. Şuraya bak ya.
Kafanı çekeceğim şimdi.
Ne varsa o çok pis kokuyor. Kanka bu çok pis kokuyor bu sirke ya. Bozuldu mu bu sirke?
Aynen. Abi al abi.
Arkası arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Ceza normalde Eray kaybetmişti. Ben de onun için bir fedakarlık yaptım. Görüyorsunuz halimi. Şimdi hava da soğuk. Banyo edeceğiz, hastayız da. O kadar fedakarlık yaptık. Kendimizi mahvettik. Bir aboneyi bizden fazla görmeyin. Bir abone like atıp bir bildirim tuşunu açmayı fazla görmeyin bizden.
İnşallah bunları yapanın bütün hayalleri gerçekleşir.
İnşallah arkadaşlar. Ee, ikisi de, ikisi de mi Deli ailesi sizi çok seviyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.